Enflasyon hedefi değişmez, tahmin belki. 7 Ekim 2025, Erdal Sağlam, Sözcü. Bugün yılın son enflasyon raporunu açıklayacak olan Merkez Bankası'nın hedef değişikliği yapması beklenmiyor. Buna karşılık hedef aynen tutulup hata koridorunun büyütülmesi, yani enflasyon tahminlerinin yukarı çıkarılması söz konusu olabilir. Gelinen aşamada 2026 için belirlenen %16'lık enflasyon hedefinin tutmayacağını herkes gibi Merkez Bankası yönetimi de görüyor. Ancak şimdiden hedef değiştirirse asgari ücret zammı başta olmak üzere 2026 yılı hesaplarının yıl başlamadan büyütülmesi söz konusu olacak. İşte bu kaygılar nedeniyle geçen yıl olduğu gibi hedef değişikliğinin yılın ilk enflasyon raporuna bırakılması bekleniyor. Buna karşılık bazı yabancı analistler hedef değişikliği olmasa da enflasyon tahminlerinde değişikliği yapılmasını bekliyor. Şu anda tahmin aralığı üste 3, alta 3 puan olmak üzere toplam 6 puan olarak uygulanıyor. Yani %16'lık enflasyon hedefine karşılık %19'luk bir gerçekleşme hata payı içinde kalacak. İşte bazı analistler bu hata payının genişletilmesini bekliyor. Mevcutta hata koridoru alt sınırı %13, üst sınırı %19. Örneğin 3 yerine hata oranı 5 puana çıkarılırsa 2026 için enflasyon koridoru %11 ile %21 olarak değiştirilmiş olacak. Bunu yaparlarsa gelecek yıl koridoru yine 3 puana mı çekerler, orası da belli olmaz. Böylece ekonomi yönetimi asgari ücret zammı için hedef enflasyon kadar yapacağı teklifi %21 ile başlatma imkanı kazanabilir. Çünkü %16 zam teklifi inanırlılığını baştan kaybetmiş bir oran olarak görülüyor. Aynı kapsamda Bakan Şimşek'in söylediği yeniden değerleme oranı hedef enflasyon kadar olacak sözü de 16 yerine 21 olarak hayata geçebilir. Bu da bütçeyi zorlamayacak bir oran olabilir. Bir yararı olmaz. Peki hedef değiştirmeyip tahmini değiştirmek bir işe yarar mı derseniz, iktisatçılar bunun dikkate alınacak bir değişiklik yaratmayacağı görüşünde. Hedef enflasyon değişmediği sürece bir şeyin değişmeyeceği, bunun enflasyonla mücadele için olumlu ya da olumsuz bir anlam ifade etmeyeceğini söylüyorlar. Böyle bir hareket olsa olsa biz şimdi hedefi artıramıyoruz ama yeni yılda değiştireceğiz mesajının şimdiden verilmesi anlamına gelebilir. Bu da aynı zamanda Merkez Bankası'nın siyasi kaygılarla karar verdiğinin bir ispatı olarak da görülebilir. Merkez Bankası Ağustos'ta enflasyon hedeflemesine geçerken önündeki bir yılı etkileyecek kararlar alacağını söylemişti. Bu yılın enflasyonu için zaten olan oldu. Gelecek yılın hedefi için gerekli kararları alması gerekiyor. Çünkü aynı zamanda artık sık sık hedef değiştirmeyeceğiz, hedefin gerçekleşmesi için gerekli kararları alacağız demişti. Ancak mevcut enflasyon ve beklentilerde büyük sapmalara rağmen son 2 ayda faiz indirerek enflasyon hedeflemesi kapsamında kötü bir sınav verdi. Şimdi piyasada küçük oranlarda da olsa faizlerin inmeye devam edeceği beklentisi hakim.
En yakın toplantı olan Aralık'ta da yine 1 puanlık indirim bekleniyor. Kısacası siz verdiğiniz sözü tutmak için gerekli kararları alamadıktan sonra hedefi değiştirseniz de değiştirmeseniz de bir şey değişmeyecek. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.